Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün fizik dersinde nasıl çalışmalıyım onu göstereceğim arkadaşlar. Ben nasıl çalıştım ondan bahsedeceğim ve biraz da konuşacağız bu konu hakkında. Bildiğiniz gibi lisede fizik dersi eğer mükemmel bir öğretmeniniz yoksa herkesin nefret ettiği bir derstir. Doğal olarak yeteneği olanlar tabii daha çok zorlanmadan yapabiliyor bu dersi, ancak yeteneği de olmayanlar, yani sayısal kafası çok da iyi olmayanlar büyük acılar çekmiştir bu dersten. Özellikle de iyi bir öğretmeniniz yoksa fizikten gerçekten çok acı çekmişsinizdir. Ben şanslıyım ki birazcık fiziğe kafam basıyordu benim. O yüzden hani konuları birer kere çalışmam yetiyordu. Ama siz öyle değilseniz daha fazla soru çözmenizi, daha fazla konu tekrar yapmanızı ve fizik bilginizi diri tutmanızı tavsiye ederim. Bu konuşmam sadece lise için geçerliydi. Şimdi üniversite sınavına hazırlık sürecinden bahsedeceğim. Ben neler yaptım ondan bahsedeceğim. Tabii ben sadece dediğim gibi daha önceki videolarda da bahsettim. Lisede sadece sınavlara yönelik, yani yazılılara yönelik fizik çalışırdım. Bilgim bundan ibaretti. Yazılıdan sonra bütün bilgimi unuturdum ben arkadaşlar. Ama tabii bu durum değişti 12. sınıfa geçince. Tamamen unutmamaya dayalı, sınava kadar bir şeyleri başarmaya dayalı, yüksek netler yapmaya dayalı bir çalışma programı izledim. Ve bugün de size bundan bahsedeceğim, nasıl yaptım. Arkadaşlar ben TYT'de fizikten bir yanlış, AYT'de full yaptım. Onu da hemen ara not olarak geçeyim. Arkadaşlar şimdi hiçbir şey bilmiyorsunuz, sıfır. Öncelikle size konu anlatımını okumayı tavsiye ederim. Ya defterden notunuz vardır, onu okursunuz. Ya da konu anlatımlı kitabınız falan vardır, ondan okuyun. Bir kere okuyun. Anlamasanız da önemli değil. Sadece o kelimeler kafanızda yer etsin, yeterli. Sıfırdan başlıyorsanız diye konuşuyorum burada. Daha sonra diyelim anlamadınız, bir şey kalmadı kafanızda. O zaman Umutöncül'ü tavsiye ederim size. Size olayın mantığıyla beraber açıklıyor ki kafanıza yerleşiyor o konu. Dediğim gibi Umutöncül bu konuda çok başarılı. Kafanıza yerleştiriyor mantığıyla beraber ve konunun nereden geldiğini anlayabiliyorsunuz bu sayede. Ki böylece hani gayet konu hakkında fikriniz oluyor ve en azından bir şeyler yapmaya çalışabiliyorsunuz. <clears throat> Eğer fizik bilginiz biraz daha ileri seviye ise ve artık ben zor şeyler istiyorum diyorsanız size Ertan Sinan Şahin'i tavsiye edebilirim. O da takip ettiğim bir hocaydı. Özellikle son zamanlarda gayet takip ediyordum. Mesela elektrik konusunu unutmuştum. En baştan Ertan Sinan'dan izledim ki gayet güzeldi anlatımı ve biraz daha ileri seviyeye yönelik, biraz daha full yapmaya yönelik anlatıyor.
Daha sonra arkadaşlar eğer şöyleyse sizin durumunuz, ben bu konuyu daha önceden çalıştım, biliyorum, sadece hatırlamam lazım. Yani aradayım, ben bu konuyu biliyordum abi, ben neden en baştan çalışayım diyorsanız kampüs kanalını size tavsiye edebilirim. Çünkü mesela fizik videoları var, AYT fizik diyelim. 15-16 tane videosu var. Her konu için 1 saatlik, 1,5 saatlik video çekmişler. Açıyordum ben onu. 2x hızını alıyordum, böyle izliyordum. Yarım saatte, 1 saatte bitiyordu en fazla. Ondan sonra o konuyu tamamen aklımda tutuyordum. Tabii bu videoları pür dikkat izlemeniz lazım. Eğer 2x alıyorsanız zaten özellikle pür dikkat izlemeniz lazım ki ben de dikkatim dağılmasın diye 2x izlemeyi genellikle tercih ediyordum. Eğer pür dikkat izlerseniz arkadaşlar gerçekten aklınızda bir şeyler kalır ya da hatırlarsınız. Artık size bağlı bir şey. Çok zeki olduğunuzu düşünüyorsanız direkt hiçbir şey yapmadan 2x bir konu anlatımı izleyin kampüsten. Ona bir şey diyemem. Belki çok zekisinizdir. Yaparsınız. Daha sonra arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bilgilerin henüz tazeyken, henüz sıcakken hemen test çözmeye geçiyorsunuz. Öncelikle TYT'den başlayalım arkadaşlar. TYT için dediğim gibi soru bankası çözmenizi önermiyordum. Bu yüzden direkt olarak branş denemelerini öneriyordum size. Ki benim ilk aldığım fizikten branş denemesi limitti. Çağının gerisinde bir kitaptı. Çağının gerisinde bir kitaptı ama gerçekten zordu. Beni zorladı. 10 netten yukarı çıkamadığım zamanlar oldu. Yani bir fizik denemesi ne olabilir ki TYT bile. Ama gerçekten çok zorlamıştı beni. Tabii yeni sürümleri, yeni versiyonları çıktıysa alabilirsiniz. Ben beğendim. Yaprağı da gayet kaliteliydi. Çok sevdiğim bir kitabımdı. Bittiği zaman gerçekten aklımda hani bir şeyler kaldığını hissettim. En son bu denemeden 19-18 net yaptığım zaman geliştiğinizi hissediyorsunuz yani. Yaptığım zaman geliştiğimi hissediyordum. Gerçekten baba bir denemeydi. Daha sonra o bitince arkadaşlar 3-4-5 TYT denemeleri aldım. Öbürünü nispeten daha kolaydı ama yeni nesil soru dediklerinden daha fazla vardı arkadaşlar. O yüzden bu denemenin de o yönü güzeldi. Yani sınava biraz daha yakın soruları vardı. Yani pislik olarak da olsun, işte yeni nesillik olarak da olsun. Biraz sınava bir tık daha yakındı. Ama diğeri kadar zor değildi arkadaşlar. Ben beğendim. İkisini de beğendim. Bence bu hani sınav sistemine göre bu denemeler daha iyi. Branş denemesi çözmenin zamanı olmaz arkadaşlar. Sonuçta birikimden gelen bir lise bilginiz var. Siz çözün. 10 net de yapsanız, 15 net de yapsanız gene de bir şeyler katacaktır o branş denemesi size. Tabii yapamadığınız sorulara bakmanız kaydıyla. Yapamadığınız soruların konularını hani 2-3 denemedir yapamıyorsunuz diyelim ki. Konuları tek tek açıp çalışmanız lazım. O videolarını izlemeniz lazım arkadaşlar. Başka türlü olmuyor. AYT fizik kısmına geçtiğimiz zaman arkadaşlar öncelikle şunu öneririm ben size. Benim AYT fizikle alakalı çözdüğüm tek kitap buydu. Tabii lisede bize hani 12. sınıfta dağıtılan fotokopiler haricinde, sınıfta çözdüğümüz testler haricinde çözdüğüm benim evde aldığım tek kitap buydu. Şaka yapmıyorum arkadaşlar. AYT fizik seti.
Bu hani dış kartonunu tam hatırlamıyorum ama hani içinde şunlar vardı. Şunlardan tek tek vardı. Bu TYT'ymiş herhalde. İşte şunlardan vardı arkadaşlar. Bunları tek tek açtım, çözdüm ve her bir kitapçık çözdüğüm zaman çok mutlu oluyordum. Hani bunun fasikül fasikül olması böyle bir yararı var. Hani bir tane fasikülü bitirip şöyle koyduğunuz zaman gerçekten kendinize bir güç geliyor. Hissediyorsunuz o gücü yani. Ben bunu bitirdim. Ben artık biliyorum gücü. Tabii hakkını vererek yapmanız lazım ki denemelerde yanlış yapıp kendinizi üzmeyesiniz. Benim işime yaradı. Bazıları çapp sevmiyor, bazıları seviyor. Hani birkaç hatalı soru da çıktı içinden ama çok da önemli değil. Benim bu fasikül setini çözme şeklim şu şekildeydi. Zaten hani konuları daha önceden biliyordum, tekrar etmiştim 11'de 12'de. Kampüsten izliyordum bir tane videosunu. Sonra direkt olarak alakalı fasikülü açıyordum. Ondan çözmeye başlıyordum. Bir fasikülü bir günde bitirirseniz ne ala ama ben genelde bitiremiyordum. 1-2 güne sarkıyordu. Yağ gibi akan bir kitaptı arkadaşlar. Tavsiye ederim. Siz bilirsiniz. Daha fazlasını çözmek isterseniz. Önereceğim herhalde bir Umut Bilgin diye bir yayın vardı. Gayet zor bir yayındı arkadaşlarımın söylediğine göre. O da güzelmiş ama bu seneki sınava göre hani çok da fazla bir kitap çözmeye gerek yoktu. Yokmuş daha doğrusu. Çünkü full yaptım yani sadece tek bir kitap. Daha sonra arkadaşlar fizikte yeterince geliştiğinizi düşünüyorsanız yani en azından konuların %80'ini bitirmiş olmanız lazım. Size Paraf AYT denemelerini önerebilirim. Hayatımda çözdüğüm en güzel denemelerde hani okulda denemelere de giriyorduk. Farklı farklı yayınların AYT denemelerine de giriyorduk. Ama ben bu kadar güzel deneme hazırlanmış bir kitap görmedim. Çünkü hani sizi hem geliştiriyor hem sınav formatında hem de sorular çok kaliteli. Yani bir öğrendiğinizi test ediyor gerçekten de. Öyle saçma salak yalandan sorular sormuyor. Çok güzeldi. Ben bu kitabı tamamen bitirdim. Sonuna kadar çözdüm. Tabii bizim zamanımızda kaldırılan konular falan vardı. Kitap biraz yalan oldu. Onun için üzüldüm ama gene de çok güzel bir kitaptı. Sonlara doğru ben de geliştiğimi hissettim yani full yapmaya falan başladığım oldu. O yüzden bu kitabı da size tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Dediğim gibi konuların neredeyse tamamını %80'ini bitirmişseniz çözmeye başlayabilirsiniz. Sonra zaten devamı gelir. Sonra yapamadığınız sorulara bakarsınız tekrardan. Kimi arkadaşlara fizik sıkıcı ya da gereksiz gelebilir arkadaşlar. Bu yüksek ihtimalle soru çözmeyi bilmediğinizden kaynaklıdır. Soruları çözebildiğiniz zaman fizikten zevk alırsınız. Hani soru sistemini anlayıp yerine formülleri koyup uygulamayı bildiğiniz zaman gerçekten anlarsınız artık ne kadar zevkli olduğunu. Ki formül diye bir dert vardır fizikte. Mantığınıza uydurduğunuz sürece o formüllerin hiçbirisi o kadar da zor değil. Ezberlemesi, akılda tutması ya da uygulaması. Soru çözdükçe gelişecek arkadaşlar. Derse çalışmak zorundasınız. Öyle hani doğal yeteneğiniz olsa bile çalışmak zorundasınız. Son olarak arkadaşlar bu da benim kanalım. Mizahi içerikler var, oyun videoları var ya da YKS ile alakalı videolar var. Tam bir Rus salatası arkadaşlar.
Takip etmenizi öneririm. Bu tarz videoların devamı gelecek çünkü. Eğer sadece YKS olarak takip ediyorsanız kanalı, diğer videoları görmezden gelebilirsiniz. Çünkü açık ara bariz bir şekilde YKS videolarının troll yapmamaya çalışıyorum. Mesela en son attığım masamda ne var videosu bariz troll bir videoydu. Bu videolarda ciddi olacağım arkadaşlar. O yüzden takip etmenizde hiçbir sakınca yoktur yani. Kimseyle dalga geçmiyorum bu videoda. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda ne istediğinizi de yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.